Biz burada yani 99 öncesi işe girmiş olanların emeklilikte karşılaştıkları yaş sorunu yüzünden karşılaştıkları sorunun çözümüne dönük düzenleme hazırlığı içerisindeyiz.
Emeklilikte yaşa takılan milyonlar gözünü aralık ayına çevirmişken, akıllarında ise yine hayal kırıklığına uğrama tedirginliği var.
Tek tip bir düzenleme mi olacak?
Tek tip düzenleme. Biz Aralık'ta meclise intikal ettireceğimizi kamuoyuna açıkladık. Sayın Cumhurbaşkanımıza da bu konuda bilgi verdik.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in çalışmalarımız hızlı sürüyor dediği EYT için AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Vedat Demiröz de çalışmaların tamamlandığını, bu kapsamda 31 milyon çalışandan isteyen 4,5 milyonun emekli olacağını söyledi.
4,5 milyon insanımızı isteyenleri tabii belki de şartlar belli olduktan sonra isteyenleri emekli edeceğiz.
EYT için iki formül üzerinde görüş birliğine varıldığı öne sürülüyor. Birinci formül prime göre maaş verilmesi. EYT kapsamındaki bazı çalışanların örneğin 9000 prim gün sayısı olduğu, buna karşın bazı çalışanların da 5000 prim günü olduğu belirtiliyor. Prim gün sayısı fazla olana daha fazla maaş bağlanacağı yorumları yapılıyor. Böylece bütçe üzerindeki yükün de azaltılacağı belirtiliyor.
Sayın Çalışma Bakanımızın açıklamasıyla son şekilde verilmiş durumda. Ama onun şartları bence kanun teklif verildikten sonra, kanun teklifi geldikten sonra konuşmakta fayda var.
Diğer formül ise yaş sınırı. Buna göre de yine bir yaş sınırı getirilebileceği kaydediliyor. 1999'dan bu yana geçen süreye işaret edilerek bazı çalışanların 40'lı yaşlarının başlarında emekli olabilecekleri yorumları yapılıyor. Bunun önüne geçebilmek için de örneğin kadınlar için 45, erkekler için de 48 gibi bir alt sınır getirilebileceği konuşuluyor.
Ama maalesef biz yıllarca tabii siyasi şey nedeniyle, oy kaygısı nedeniyle biz bu işi tam oturtamadık.
EYT'lilerin tek beklentisi mağduriyetlerine yeni mağduriyet eklenmeden bir an önce sorunlarının çözüme kavuşması.